Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Evet, bugün ağaç adamımız var yine. Görmüş olduğunuz gibi on tane ağaç adam arkadaşlar. on tane Spider-Man'e karşı. Bakalım bu maçın kazananı kim olacak? Hadi bakayım şöyle güzel beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım. Ve bildirim zilini açalım arkadaşlar. Şimdi saldım abi örümcek adamları ve Groot'ları, bakalım ne olacak. Oo, güzel bir karşılaşma arkadaşlar. Bundan sonra çete savaşları yapıyoruz. Süper kahramanlar çeteler halinde savaşacaklar. Ve sizin de isteklerinizi yapacağım. Yorumlara bakacağım, tamam mı? Yorumlarda yazın. Şu anda evet, çete savaşlarımızda iki taraftan da düşen var mı? Yok. Abi şu ana kadar iki tarafta gayet güzel dövüşüyor. Hemen şu yana dönelim. Örümcekten, aha, Groot'lardan biri düştü. Bakın. Abi Groot'lardan birini indirdiler. Bu örümcek adamlardan biri de gitti. Evet bakın, örümcek adam da gitti. Geriye kaldı dokuza dokuz. Maç çok çetrefilli ve hızlı gidiyor. Aha, örümcekten bir kişi daha gitti. Eyvah eyvah eyvah. Groot'tan da bir kişi daha düştü. Arkadaşlar demek ki teke tek dövüştürsek nasıl olur acaba ya? Çok merak ettim şimdi ha. Bir dahakine teke tek yapayım. Neyse şu anda Groot'lar bayağı bir üstünlük sağladı gibi. Şöyle örümceklerden çok kayıp var ya. Galiba örümcek bu maçı kaybedecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, örümcek bu maçı kaybederse Groot'la bir uzay turu yapacağım. Evet bakıyoruz. Abi bu, bu neyi bekliyor? dört tane kaldılar ya. dört tane kaldılar. Örümcek adamlar fos çıktı arkadaşlar. Üzgünüm. Aha, biri daha gitti Groot'lardan. Aha, bir tane de şeyden gitti. Örümcekten. Allah! Örümceğin sonu geldi bence. Örümceğin sonu geldi dostlar. Ve maalesef bir tane daha gitti. Son kaldı. Demek ki neymiş? Abi Groot güçlüymüş ya. Ben bunu bir de bir versus bir yapacağım arkadaşlar, tamam mı? Haydi bakalım bir de bir versus bir yapalım. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi birebir savaştıracağım. Burada Groot var. Hemen buradaysa Ömürcek var. Hadi bakayım maç başlasın. Bakalım bir versus birde kim kazanacak? Böyle güzel bir şehirde kapışıyoruz. Evet bu maç biraz hızlı sürebilir arkadaşlar. Çok çabuk bitebilir. Ama bence Groot çok güçlü. Bakın Groot'un kol-, kollarına bakın, kaslarına bakın abi. Örümcek de çok güçlü ama örümcekten pek bir umudum yok gibi. Örümcek mi yenecek yoksa Groot mu? Birazdan anlayacağız arkadaşlar. Mükemmel kapışma tam gaz devam ediyor. Ve şu ana kadar örümcek çok kan kaybetti. Ee, Groot da çok kan kaybetti. Bakıyorum, bakıyorum. Evet. Galiba, galiba, galiba Groot abi yenecek gibi duruyor bu işi. Groot bu işi yenecek, bitirecek gibi duruyor. Örümcek suratına suratına tahtaları yiyor ya, tahta ayaklar bak, küt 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 bir de yumruk. Aha. Evet. Haydi bakayım koçum. Kim kazanır bu maçı? Arkadaşlar doğru yorum yapın. Hadi bakalım. Kim kazanır? Abi artık sona geldik. Sona yaklaşıyoruz. Sona yaklaşıyoruz.
Abicim belliydi bu iş ya. Bu iş belliydi. Neyse sıkıntı yok, biz bir Groot kardeşimizle güzel bir e, maceraya çıkalım. Hadi bakalım. Dostlarım, galaksinin koruyucusu oyunumuza tam gaz devam ediyoruz. En son burada kalmıştık, tamam mı? Groot'la güzel bir savaş yaptıktan sonra şunları bir patlatayım. Alalım. Ama bunlar şeymiş ya. Ha tamam, patlayıcı madde. Hızlıca al abi. Al al al. Şu gücü almayacağım. Gücü almayacağım. Şöyle vuralım yumruğumuzu. Yerin altından çıksın. Haydi bakayım. Patlat. Patlat babacığım. Şunu da al. Çok güzel. Al al al. Ama şöyle vuralım patlasın abi. Tamam. Tamam sen de gel. Şimdi gidelim. Ee, şu görevi yapalım arkadaşlar. Burada ne yapacağım? Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Neyse geldik bakalım. Bir reaktör var burada. Aha kapanıyor burası. Aman Allah'ım. Bir reaktör var. Ne işe yarıyor bu? Bilmiyorum. Ee, bunu denk mi getireceğiz? Ne var burada? Bunu aldım. Buraya mı atacağım? Ha. Bir dakika.
Wish I could see the look on Ronan's face when he tries to hit the throttle.
Patlatacağız tek tek. Vallahi billahi patlattım. Oo!
Dares desecrate the sanctum of the Dark Aster.
Bu da neyin nesi? Eyvah eyvah eyvah. Canavarın canavarı geldi arkadaşlar.
Be destroyed.
Bölüm sonu canavarı geldi. Beni yok edecek galiba.
Your weapons aren't gonna cut it. You'll have to find some way to overwhelm him.
Sen kaçayım ben. Tamam. Hadi gel dövüş benimle. Bakayım bir işe yarıyor mu? Evet. Hiçbir halta yaramıyor bu.
That's it. You disabled part of the ship.
Ne oldu lan?
A couple more of those, I'll cripple it entirely.
Ha, diyor ki şunu enerji vur, ver diyor ona.
Just steer clear of Ronan.
Tamam bir dakika dur.
This fight's worse than his party.
Dur dur. No mu? Bir dakika dur. Şuradan şu silahı alayım, sana gününü göstereceğim ben. Evet. Evet. Aa bitti, bu da bitti. Aa vuramıyorum, zıpla. Son anda kaçtım. Hadi abi. Haydi abi. Şunla. Yaptık mı bir şeyler? Yaptık galiba. Abi hadi. Haydi. Çarptır gelsin. Çarptır gelsin. Oğlum niye ben bir şey yapamıyorum bunlara ya? Ben bunu nasıl yeneceğim? Sen bir git. Tamam. Abi dur, nereye ateş ediyorsun? Allah'ını seversen. Adam orada mı? Ha şu toplara vuracakmışım ya. Hadi hadi hadi.
Use the Sakaran weapon to move the spheres.
Aa tamam, o da yerine geçti.
How are you not getting this?
Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, bakın şimdi. Ee, biz Groot'la oynamayalım abi. Drax'la hiç oynamadık bakın. Drax da çok kalitelidir. Çok güçlüdür. Tamam, Drax'la oynayacağım. Şimdi gönder abi topu. Nerede topçuklar?
Evet. Gönder. Gönder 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 gönder. Haydi abi. Şunu al. Dur şu top. Aman nereye gitti lan o? Hadi bakayım. Aha vallahi. Ronan'dı bunun adı. Ronan, Ronan. Ronan'ın işini bitireceğim şimdi. Dur. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Haydi Ronan efendi. Abi ne olur yuvaya gir. Yuvaya gir. Yuvaya gir. Aha onu da oturttum. Hadi bakayım. Bunu da oturt. Sen de gel.
One more to go.
O ne lan?
Oh, I bet he's getting pretty hot under the collar now.
Sık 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 sık. Gönder abi. Gönder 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 gönder. Koş. Koş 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 koş. Hadi. Biz şunları yerine sokalım. Evet. Ne oldu? Bir tane eksik, bir tane eksik. Haydi koçum. Sen bir git. Abi senin işini bitireceğim Ro- Ronan efendi. Bu sefer bittin koçum sen. Haydi bakalım. Aha bu sefer oldu galiba.
It's gonna blow!
Ne oluyor lan? Kazandık mı? Oy, Ronan'a fena bir elektrik verdim. Oo. Ortalık karıştı. Abi ortalık fena karıştı. Bu adam bana çok sinirlendi şu anda. Her an bana saldırabilir mi? Ha tamam, halletmişiz bu işi. Oh be. Ne oldu şimdi? Geri mi dönüyoruz? Tamam, gemiye bindik arkadaşlar. Bizim esas gezegenimize gidiyoruz. Ronan'ın olduğu gezegenin işini bitirdik. Ya da uzay gemisi midir nedir bilemedim.
Delivering an Infinity Stone.
İşte galaksinin koruyucuları huzurlarınızda.
Work for an Earthling, eh, Yondu?
Evet. Bakın Star-Lord var, Gamora var, Groot var, Rocket Raccoon var.
Yeah, thanks for that. Need trying to
Ee, Gondu muydu bunun adı ya? Bunun adını bilenler bir yorumlara yazsın, unuttum.
You no good, dirty pirate.
Evet.
Infinity.
Şimdi Star-Lord'la mı oynasak?
Who are you?
Arkadaşlar Gamora'yla da oynayabiliriz. Bakın Gamora ile hiç oynamadık. Yorumlara yazarsanız ona göre getireceğim yani, tamam mı? İşte bizim esas kahramanımız burada, Drax.
Also
Evet, şimdi demoyu izliyoruz. Bakalım demoda ne diyor?
in hot pursuit.
Sanırım yine yapmamız gereken bir şeyler var.
Think you can...
Henüz bitmemiş. Galaksileri kurtarmamız gerekiyor. Oo, o neydi? Bir dakika, bu adam kim?
Bu adam kim?
Why are you so
Sanırım sanırım yine bir şeyler oluyor. Ee, daha fazla çalışmamız gerekecek. Neyse, Rocket Raccoon'la da oynayabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Rocket Raccoon'la. Bunu bir sonraki bölümde oynarım o zaman. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Without having a few tricks up your sleeve?